NH3'ün suda iyonlaşma denklemini yazalım. NH3 suda NH4 artı OH eksi şeklinde iyonlarına ayrışır. NH3'ün derişimi 0,05 molarmış. pH değerinin 11 olması pOH değerinin 3 olması anlamına gelir. Bu da OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3 molar olacağı anlamına gelir. OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3 molarsa NH4 iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 3 molardır. Bazlık sabiti Kb NH4 artı iyonu derişimi çarpı OH eksi iyonu derişimi bölü NH3 derişimi şeklindedir. Kb değeri isteniyor. NH4 iyonu derişimi 10 üzeri eksi 3, OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3, NH3 derişimi ise 5 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Kb değeri buradan 10 üzeri eksi 6 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 2, 1 bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan da 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak belirlenir. Doğru cevap A seçeneğidir.